Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Yusuf ve Atilla var. Atilla gariban oradan geliyor.
Bana vurmayın benim.
Arkadaşlar, ben birkaç eşya almıştım.
Yarım kalbim var, lütfen vurmayın.
Arkadaşlar
Lütfen valla.
Az önce video çekmiştik. O yüklenmedi. O yüzden benim eşyalarımı sormayın.
Arkadaşlar bakın, ben eşyaları nasıl yaptık? Biz de normalde 10. bölümü az önce çektik. Ben mal gibi kaydı videonun ortasında sildim. O yüzden de 10. bölüm geberdi arkadaşlar.
Biz zaten şu an 10. video bölümü çekiyoruz da.
Hı?
Atilla.
Aslında normalde bu 11. bölüm olması gerekiyor.
Çekil sen Uygar.
Vardına götüreyim mi sen Atilla?
Kim vuruyor lan bana? Burada kim bana artistlik yapıyor? Balta mı kırdınız? Balta mı kırdınız?
Atilla gel, ben sana eşyalar vereyim gel. Kuçu kuçu.
Çıkıcı mı? Valla sizi döverim ha.
<laughs> Gelin hadi be, Vardın'a gidelim üçümüz de.
Kuçu kuçu.
Oo! Yeah! Hadi baş.
Of Atilla, senin yatağın olmadığı için nerede yatacaksın sen, doğacaksın filan?
Gel Atilla. Atilla o önemli değil zaten, yerini biliyorum.
Çok kolay. Ay özür dilerim, yanlış yapmadım.
Bir kalkan yapayım gel Atilla.
Atilla ne kırıyor? Gelin hadi bir an önce şu Vardın'a gidelim hadi ya.
Atilla gel kalkan yapayım.
Atilla eski gariban kulübeme gitti.
Dur şuna bir kalkan yapayım da. Şu caniye bir şey yapayım da. Kalkan yapayım da geliyorum ben. Siz gidin, ben biliyorum zaten. Atilla otur.
Gariban toprak kırarak çıkmaya çalışıyor.
Uygar! Beni sinirlendirme.
Gariban çıkmaya çalışıyor.
Nerede?
Fake atıyor bir daha aslan. Hadi gelin de şu Vardın'a gidelim.
Gelin, ben yok geldim. Hadi gel ben Mardin'e gidiyorum.
Beni bekleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Eşya verin bana.
Yusuf da eşyaların, Yusuf da eşyaların gel.
Gel ben sana kalkan yaptım.
Yusuf dursana.
Gel kalkan yaptım. Atilla neredesin?
Heh.
Kalkan yaptım sana.
Hadi Vardın'a inelim.
Atilla dur ben sana bir
Eşya verin bana.
Yusuf da eşyaların yanına git Yusuf'un.
Eşya ver ya.
Dilencim, dilenci, dilenci Yusuf'um.
şunu.
Çok mantıklı ya.
Atıyorum mal benden alıyor. Lan gelin de şu doğru düzgün bir Warden'a gidelim.
Var mı nerede?
Durun beni takip edin bir öldürün de beni öldürün bir.
Gel şurada.
Niye?
Ya oğlum gel ya, şunu bir öldür ya. Ya oğlum bak hepini beni bir takip edin bak şuradan atlıyoruz buraya.
Lan biliyorum da benim canım az.
Şuradan gidiyoruz.
Beni bir öldürün. Öldüm zaten.
Ya orada ölürsün zaten sen.
Yusuf beni bekleyin ya. Beni bekleyin. 3 kişi hareket edeceğiz.
Ya ben biliyorum biliyorum, anla şunu anla.
Ya biliyorum da tamam da beni bekleyin.
Şu suya atlıyorum. Oh. Öldüm.
Al mal gibi öldü işte gitti. Ati orada bekle.
Kayıt açık değil mi?
Ati bekle beni bir.
Kayıt açık mı?
Allah öleceğim.
Hadi biraz elmas toplayalım.
Creeper beni patlattı. Ati'ye TP atacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamam.
Lan hileler açık değil ki.
Hile. Hileci. Uygi.
Sensin ama. Atla atla atla.
Amına koyayım. Uygar Uygar.
Bizi bekle Ati.
Yaratıcı açsana be. Sadece gece görüşü alacağım oğlum. Önümü görmüyorum.
Hayır ya. Şey yaratıcıya geçemezsiniz.
Uygar.
Öyle bir şey yok Atilla.
Oğlum önümü göremiyorum. İnsan bir meşgule falan alın.
Ha biz göremiyoruz mu sanki?
Ya olsun olmaz Atilla hile sayılır.
Yarım kalbim var. Lan. Öldür lan beni. Öldür.
Bak Atilla küseriz bak buradan geçeriz.
Uygar ne ya?
Atilla hayır yaratıcıya geçemezsin hile ya.
He be. Ya oğlum onu operatör yap. Beni operatör yapsana.
Oğlum hayır. Yaratıcıya hiç kimse geçemez, komut da kullanamaz.
Sen niye kullanıyorsun?
Yo ben kullanmıyorum.
Evet Atilla da kullanmıyor.
Siktir git, az önce yanıma sulandı ya.
Atilla küfür yok demiştik ya. Birazdan konuş.
Bu başta şike var, soruşturma başlasın.
Ya oğlum bu neydi? Sen yapamazsın. Ben operatöre geçmem. İşte operatör yap beni. Ben geçmem. Vallahi geçmem.
Warden doğdu.
Hem de yanımda doğdu.
Dibimde doğdu. Belamı.
Bana yemek verir misiniz? Benim karnım aç da.
Ben de yemek var ama sana vermeyeceğim.
Gariban gibi hissediyorum kendimi.
Dur geliyorum. Dur, bu madeni nasıl buldunuz oğlum? Hiç buraya girmek kimin aklına geldi?
İkinci bölümde bile buldum ben.
La oğlum ne olursun gece görüsün al.
Hayır.
Bana gece görüsü ver. Ne olur.
Olmaz.
Parayla satın alabilir miyim? 100 elmasla falan yani.
Hayır.
Ulan ananla satın alabilir miyim?
Oğlum bak seni döverim çocuk.
Ama vermiyorsun.
<laughs>
Bak 64 tane demir vereyim bana şey ver.
Ben...
Gece görüsü.
Yok.
Sen 64 demiri nereden alacaksın?
Gece görüsü olsaydı hemen bulurdum da. Yok ki.
Oğlum yok zaten gariban gibi dolaşıyorum etrafta şu an.
Ya benim hiç şeyim yoktu lan sizi öldüreceğim sizi. Öleceğim. Baba
Benim var mı lan? Benim var mıydı?
Oğlum öleceğim şimdi, öleceğim ya.
biraz demir kasayım da görün bakalım.
Oğlum kaç saattir vardı da karışıyor. Güç vardır filan doğdu kaçıyor. Hiç bilmiyorum da var ya önümde karanlık.
Sessiz ol.
Abi vardım gördüm. Abi özür. Oha 5 vardığında savaş. 5 6 7 vardığında savaştım ben.
Uygar uykuda herhalde.
<laughs>
Uygar sana öyle bir bağırmış ki. Anam bebek zombi. Abo.
Siz neredesiniz?
Ben vallahi Warden'dayım şu an. Crafting table buldum ben.
Lan kapıyı açık niye bırakıyorsunuz? Kapıyı kim açık bıraktı?
Ben.
Yusuf seni var ya.
<laughs> Ne yaparsın?
Niye ki kapıyı açık bırakınca ne oluyor?
İçeri canavar girerse creeper filan. Ben ne yapacağımı biliyorum size.
Ne yapacaksın?
Döverim.
Ne yapacaksın? Bizi mi döveceksin?
Evet.
Okulda bir sürü döver mi?
Dur beklerim.
İyi. Oğlum gelin de uyuyalım. Etrafta canavarlar doğdu.
Bana ne?
Yatağım yok.
Oğlum arkamda creeperlar, zombiler halay çekiyor.
Benim
Gelin artık.
gelmeyeceğim. Yeni bir yer keşfettim.
Dünyada.
Oraya gideceğim.
Evet.
Lan Eymen'in şeyi yok.
Ya Allah rızası için gece görüşürüz ya.
Eymen creeperlardan kaç. Eymen creeperlardan kaçarak hızlıca eve gel.
Creeper'lardan niye kaçayım ki?
Yemin ederim Warden'daydı.
Ev patlayacak. Atilla gel. Atilla.
Ne?
Atilla senin yatağın ne olacak?
Nereye?
Senin yatağın yok. Lan kapat. Bismillahirrahmanirrahim.
Vardı şu an benim etrafımda dolanıyor, öldüm.
Gelin hepiniz şurada gelin.
Donuyor mu?
Arkadaşlar sabah olana kadar evden çıkamayacağız. Çünkü Atilla'nın yatağı yok.
Ne yatakmış bu?
Atilla sen ayakta uyuyabiliyor musun?
Hayır.
Senin bir tane yünün var mı? Benim bir tane yünüm var.
Bekliyorum.
Ha?
Benim bir tane yünüm var mı? Benim iki tane yünüm var.
Benim hiç yönüm var. Yok, gariban gibiyim.
O zaman Atilla'nın çıkıp girmesi lazım. Biz çıkacak Atilla, biz uyuyacak.
Hayır öyle de hile olur. Hayır öyle hile olur. Ben koyun avlamaya gidiyorum arkadaşlar. Siz
Bu hile değil, oyunun kodlarında var mı?
Evet. Gece gece koyun olmaz ki. Sen neyi arıyorsun?
olsun ben.
Uygar sen hileleri açmışsın. Niye yalan söylüyorsun?
Açtım da bir tek envanteri koru açık.
İşte o.
Olsun bana ne?
Sana ne mi? Dedim bana ne? Donuyor oğlum.
Yok
Korun.
Ben eski kulübeye gittim.
buralarda
Orada ev varsa yaşarız bu arada. Orada yün varsa yaşarız arkadaşlar.
belki buralarda
Ya ben oyundan çıkayım da geri gidin ya.
Hayır Ati olmaz.
Yarım senin.
Kim geldi ya beni kurtarmaya? Eymen geldi. Ati.
Baksana.
Ati artık küfür etme. YouTube'a paylaşacağız bunları.
Sen dolar yerde mi diyorsun? He, çakal seni. Anladın? Ya.
Atilla yeter artık, şu ağzını kapat.
Anladın demek peki değil ki.
Ya bana ne? Atilla kapıyı kapat. <laughs> Atilla ne yaptın? <laughs>
Uygar. Uygar çok sağ ol. İçeriye domuz
Eve girin, eve girin yoksa çok büyük felaketler olacak. Yusuf dışarıda kaldı.
Uygar bu sen misin? He?
Evet benim.
Yoksa Yusuf mu? Ha sensin bu.
Yusuf eve gir, eve gir, eve gir. Yusuf eve gir.
Bir şey diyeceğim.
Creeper.
Creeper patladı sanırım.
Yusuf arkada creeper var. Şaka yaptım.
Ben oraya patlattım Creeper'ı. Bana köpek bulan benim. <laughs>
Yok.
Atilla benim köpeği serbest bırakalım mı?
Dur ya.
Bir şey diyeceğim. Benim köpeği dışarı serbest bırakalım mı dumanı? Yusuf senin
Hayır
Hayır ya.
yatağına yattı Atilla.
öyle.
Yusuf senin yatağına yattı.
Bu sandığı da zenginler doldurmuş.
Oğlum sandığımı çalma. Oh çalınmamış.
Ya Atilla bak bu yatak benim, bak döverim seni.
Bilmem lan.
Yatağı olanlar yatsın.
Oh be.
<laughs> At. <laughs> La Yusuf neden çıktın? Lan Atilla Yusuf arabadan da çıktı. <laughs> Yusuf ne yaptı ya?
Yok yok.
Yusuf katıl.
Yusuf'u ara Yusuf'u.
Yusuf hemen katıl, döverim bak.
Seni döverim.
Yusuf hemen katıl. Katıl la. Ne çaldın lan sen? La Yusuf artık yeter ha.
Anam.
Atilla ver onu. Vallahi seni yemin ederim döverim bak.
Ver la.
Bu mu?
Ver.
Oğlum sana bir şey değil.
O şunu bir at ya.
Atilla şu yatağı ver de.
Benim niye yatağım yok? Tamam hadi getiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu bölüm çok eğlenceli oldu.
Benim yatağım yok, canavarlar var ya.
Ya ver.
Arkadaşlar bu bölüm çok eğlenceli oldu.
Koydum yere.
Siz bu bölüm bir macera izlemiyorsunuz.
Aa, anam gerçek buldum yanlış koydum.
Eğlence izliyorsunuz.
Dur.
Vallahi ben sizi dövmek üzereyim.
Ati nerede? He burada.
Aa, buna isim etiketi var.
Atilla bak bunu bulmak isterim.
Niye koymuyorsunuz buna?
Örs yok, örs yok.
Tamam mı?
İsim etiketi var da örs mu var?
Lan niye uyuyorsun? Sanki ben oyun. Ben de oyundan çıkayım da siz uyuyun da. Sabah olsun la, bizi yiyorlar. Aa, sabah olmuş zaten. Boş ver. Boş ver.
Sabah olmak üzere Yusuf gel ya. Arkadaşlar bu akşam gece çok eğlenceli oldu da bir tane daha vurursanız gebereceğim, haberiniz olsun.
Git lan. Git oğlum.
Kavgadan uzak durayım. Benim de suçum vardı lan Yusuf. Gebertirim seni hayvan. Köpeğimi salayım mı lan? Köpeğimi salayım mı?
Boş ver. Boş ver bebeğim.
Köpeğimi ellemeyin, köpeğimi ellemeyin, köpeğimi ellemeyin.
Köpeğe vurma. Hadi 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 vurma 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 vurma.
Köpeğimi elleyin döverim.
Atla. Atla atla atla.
Ne istiyorsun la sen? Ne istiyorsun? Kapıyı da açık bırakıyorlar artık şu
Hadi vurma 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 vurma.
kapıyı da açık bırakıyorlar ikide bir.
Patlatayım da evin yanında gör.
Ya bir meşale ver.
Yusuf!
Vallahi bilerek yapmadım bunu. Oğlum koyuncuksun sen, çiftliğe mi giriyorsun? Burada çiftlik mi var?
Ananı.
Neredesin?
Ya oğlum iki kalbim var, ben hep ölüyorum ya. İnsan bir yemek verin.
Vermez.
Aa öldüm.
Koyun buldum. Koyun cennetine düştüm.
Ne alaka? Arkadaşlar bu bölüm çok eğlenceli oldu. Yusuf'la Atilla'nın dövüşünü izledik. Eğlencesini izledik. Bu bölüm mükemmel miydi?
Ben burada kaldım.
Ben olmasın ya. Daha fazla oynayamam.
Ki Eymen 660. Eymen 660 merhaba.
Merhaba.
Ben seni bir kızımla oluyor.
Atilla bak, Atilla.
Sen nesin lan değil mi?
Atilla bir gir içeri. Atilla sen içeride dur bir. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim <laughs> yoksullukta.
Ya hayır. Buradan burası gardiyanlar odası. Burası gar. Uy, hanimiş köpeğim.
Bunun adı Johnny. Ara sıra duman da diyorum. Buna isteyen duman diyebilir ya da Johnny. Olli. Uyusun da büyüsün dedi. Tıpış tıpış yürüsün dedi.
Hadi lan çıkın. Bana eşya verir misiniz? Vermiyor musunuz?
Yusuf da tüm eşyalar Yusuf da. Evi niye ikiniz de terk ediyorsunuz? Kapıyı da açık bırakmayın artık.
Sus lan.
Aa! Pusuya düştüm lan. Ben Atilla'ya yatak yapmak için uğraşıyorum. Atilla benim yatağımı çalıyor.
Yine <laughs> yok çalmamış.
Ne alaka? Niye alaka?
Ben de Atilla'ya yatak yapmak için çalışacağım arkadaşlar.
Ben konuşuyorum canım.
Ben de hava çıktım.
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız.
Neredesin Atilla?
Ne yapacağım ki?
Yatak yaptım sana. Hem de kırmızı.
Kurban kestim arkadaşlar. Ben bir tane kurban kestim az önce. Aha, inek cennetine mi düştüm? 2 tane, 3 tane inek buldum. Kurban kesiyorum. Evde denemeyiniz.
Neyi?
Atilla gel.
Dur dur, bir tane koyun buldum, onu kesiyor.
Tavuk buldum. Tavuklar buldum.
Tamam, iki tane yünüm var. Sizde bir tane yün var mı?
Buldum Atilla.
Ben göle atladım. Bir ada bulana kadar yüzeceğim arkadaşlar.
Herkesin kendine ayrı evi olsa ne kadar güzel olurdu değil mi?
Evet.
Ya herkesin kendine ayrı evi olsun.
Ya bak şu senin yatağın.
Hani bakayım.
Yukarı gel yukarı. Buraya yeniden doğma şeyi yap.
Beni niye üvey evlat gibi köşeye koydunuz?
<laughs> Nereye koydu ki?
Ya yeniden doğma şeyi yap.
Ben <laughs> bir dakika, kırmayın kırmayın bakacağım.
Doğma şeyi yap.
<laughs> Kırmayın. Şu boğulmuşla vs
Yeniden doğma şeyini yap.
Öyle değil mi?
atacağım ben ilk.
Şöyle olsun. Bak şunu al. Şunu da al.
Durun, ben şu an boğulmuşla vs attım ve öldüm. Hani bakayım.
Şunu da al. Şöyle koyalım.
Benim yatağımı kim kırdı?
Ben şunu. Dur dur. Uygar düzenleme yapıyoruz. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Bunu da şöyle.
Ay böyle olmaz oğlum. Şöyle olur. Çekil.
Ya ben niye? Ha böyle olsun şu o zaman. Şunu şu önde olsun biraz. Lan. Şunu şuraya yapalım.
Araya da boş.
E tamam oldu.
Böyle.
Özür. Uygar gel yapalım buradan.
Benim. Orta benim. Orta benim. Orta benim.
Tamam. Hadi hadi.
La kapatın şu kapıyı. Oğlum ben size bilerek vurdum.
Orta yatak benim.
Hadi uyuyalım.
Uygar.
Orta benim.
Uyu.
Ben sizin... Oğlum bak, ben sizin patronunuzum, tamam mı? Ben ortayı ben yatarım.
Hayır ortaya ben geçeceğim ya.
Köşe iyidir aga.
Uygar siz döverse patronu görürsün ha.
Köşe iyidir arkadaşlar. Köşe iyidir, ben ya da köşe. Durun. Bedam.
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur, kaydı tekrar başlattım. Ay, köşe iyidir. Köşe iyidir.
Ya bunlar benim kömürüm.
Herkesin kömürü ortak ortak.
Siz neredesiniz?
Çok iyi abi ya geldi.
Topluyoruz işte.
Abi bir şey diyeceğim, bakın arkadaşlar şeyine bakın, iki kişi olduğu için iki arkadaş gösteriyor. Birisi turuncu, birisi mavi.
Gelse gelse de bana yemek ver. Hey, buradayım lan.
Biz de buradayız. Biz de beri.
Yemek verin bana. Aa,
Gariban gariban yemek istiyor. Oo! Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hemen şuraya bakın. Zombi toplantısı buldum. Bir ekrana bakın. Zombi toplantısı buldum.
ya. Tamam. Ama ben kapatacağım. Kapalı devam edeceğim. Ay.
Atilla bir dakika.
WhatsApp'tan kapatıyorum.
Sen bütün kömürlerini bana at. Ben oraya sandığa koyacağım.
Ben kapatıyorum şeyi.
Neyse burada videonun sonuna gelelim mi? Burada videonun sonuna gelelim.
Ben şeyden devam edeceğim.
Tamam da kömür at.
Konuşmadan devam edeceğim ben. Hadi güle güle, bye.
Kömür at.
Bir dakika, hemen çıkmayın. Burada videonun sonuna gelelim.
Çıktı ki Atilla.
Neyse tamam, ikimiz gelelim, gel. Üçüncü şans.
Dur şu koyuna bakayım da.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugün 10. Bölümü çektik. Çatıda örümcek halay çekiyor, ona bakmayın. Lan bili bili diye yapıyorum. Neyse arkadaşlar, burada abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölüm çok eğlenceliydi. Atilla ile Yusuf'un didişmesini izledik. Hoşça kalın, mutlu kalın.